Oksijen T V'den herkese merhaba. Ben Defne Akman. Bu bölümdeki konumuz Kulüp'ün ikinci sezonu.
Etrafında onlarca insan. Bir tek babası yok. Kendi çocukluğumu gördüm. Kendi hayatım. Anaların kaderi kızlarına çeyiz olur derler ya.
Netflix'in merakla beklenen dizisi Kulüp'ün ikinci sezonu platforma on beş Eylül'de yüklendi. Dizi şu anda Netflix'in en çok izlenen diziler listesinde birinci sırada. on bölümden oluşuyor. Yeni sezon en az ilki kadar sürükleyici ve aslına bakarsanız çok daha dokunaklı. Yeni sezonda kimler var? Bir kere O üç Medya yapımı bu dizi. Senaristi Rana Denizer ve Rana Denizer'in aile hikayesini anlatıyor. Ondan yola çıkarak tasarlanmış bir dizi. Yönetmenler ise ilk sezonla aynı. Yine Zeynep Günay var, Seren Yüce var. Oyuncu kadrosundaysa ilk sezondan gelenler Gökçe Bahadır, Fırat Tanış, Asude Kalebek, Salih Bademci, Barış Arduç var. Ama kadroya yeni eklenen isimler de var. Ada Erma, Halil Babür ve Serra Arıtürk. Bugüne kadar ekranda Türk gayrimüslimlerinin hikayesini en özenli biçimde aktaran bir dizi Kulüp. İstanbul'da yaşayan Yahudiler kültürleri, gelenekleri ve Ladino dilleriyle ilk kez tarafsız bir bakışla evlerimize girmişti. Gökçe Bahadır'ın canlandırdığı sefarad bir kadın Matilda ve onun çalıştığı gece kulübünün ölçeğinden ülkemizin tarihinde önemli izler taşıyan olayları anlatan bir dizi. İkinci sezonda neler oluyor peki? Biraz da onlardan bahsedelim. Şimdi bu sezon bin dokuz yüz altmışlardayız. Kulüpte aranjman rüzgarları esiyor. Batılı görüntüsü ve sahne şovlarıyla dikkati çeken Keriman var ki onu da Serra Arıtürk canlandırıyor. Keriman yeni bir yıldız. Kadrodaki bu değişiklikten sahnelerin güneşi Selim Songür rolünde, Salih Bademci oynuyor biliyorsunuz. Hiç hoşnut değil Selim Songür bu durumda. Eğlence dünyası ise hem sahnede hem salonda hem de sahne arkasında el değiştiriyor. Bu kulübün önceki sezonlarında da gördüğümüz bir tema. İstanbul değişiyor, Türkiye değişiyor, sermaye el değiştiriyor ve doğal olarak da bu eğlence dünyasına yansıyor. Matilda ve Çelebi ise tüm zorluklara karşın iş yerlerini ayakta tutmak için mücadele veriyorlar. Bu sezon çok daha ılımlı ve olgun bir Çelebi görüyoruz. Fırat Tanış'a şefkatli erkekleri oynamak çok yakışmış. Fıstık İsmet rolünde yine Barış Arduç var. İşte Fıstık İsmet sırra kadem basmış durumda en azından başında sezonun. Raşel de küçük kızı Rana'yı büyütmeye çalışıyor. Tüm bu olanları zaten biz küçük kızın gözünden izliyoruz. Fakat bunu yapabilmek için öncelikle kendi annesi Matilda ile olan ilişkisini rayına oturtması lazım Raşel'in. Karakterlerden bahsedeyim şimdi. Kulüpteki karakterleri biz neden sevdik? Çünkü onlar hataları, sivrilikleriyle belki her zaman çok sevilebilir değil ama inanılır insanlar. Matilda ile başlayayım.
Gökçe Bahadır O iki röportajında bize Matilda'nın çok fazla hata yaptığını düşünen bir karakter ve kendisini suçlayan bir kadın olduğunu ve geride kalan yılları telafi etmeye çalıştığını anlattı. Asude Kalebek'in canlandırdığı Rachel ise hem sevdiği adam hem de ailesi tarafından reddedilen bir genç kadın. Yani hayatında beş yaşındaki Rana dışında hiç kimsesi yok. Şimdi yine çok güzel sahne şovları izleyeceğiz bu sezon. Salih Bademci Selim Songür'e çok coşkulu bir performans ortaya koymuş. Her canlandırdığı karakter için bir playlist yaptığını öğrendim. Selim Songür için seçtikleri arasındaysa Benny Goodman, Sing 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 ve Tchaikovsky'nin Kuğu Gölü olduğunu söyledi röportajda. Gelelim Keriman'a. Keriman birden fazla ünlünün, yani ikonun karışımı bir karakter aslında. Aranjman söylüyor. Yani bu Türkçe sözlü hafif batı müziği dedikleri tür. Dolayısıyla tabii ki kısmen Ajda ama aynı zamanda Behiye Aksoy'a da referanslar var. Diğerlerini de sizler keşfedeceksiniz. Kadroya eklenen bir başka isim ise Halil Babür. Onu Fikret Kayalı adında karanlık bir karakter olarak görüyoruz. Değişen eğlence ve kültür dünyasını temsil ediyor aslında. Peki kulüp niye önemli? Kulüp daha ilk haftasında en çok izlenenler listesinin tepesine oturdu. Neden önemli? Çünkü uzun yıllar ülkemizde konuşulmaktan imtina edilen e, konulara eğilen bir dizi olduğu için ve bunları da popüler kültür platformlarında tartışılır hale getirdiği için önemli. İlk sezon iki kısım olarak yayınlanmıştı. Önce varlık vergisi, ardından altı yedi Eylül olaylarını yalnızca sosyal medyada değil, aynı zamanda akademisyenler, köşe yazarları tarafından da yeniden tartışılır hale getirilen bir dizi. Bu sezonsa yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesiyle sona eriyor. Dizide hiçbir zaman birebir Menderes'ten bahsedilmiyor ama dönemin iktidarı ve siyasal söylemi aksettiriliyor. Özellikle de Fikret Kayalı ve babası bu Demokrat Parti'ye yakın cenahı temsil eden insanlar. Bakalım bu konu hakkında da önceki sezonda olduğu gibi yeniden bir tartışma başlayacak mı? Bunu hep beraber göreceğiz. Ama her halükarda kulübün geçmiş yanlışların üzerimizdeki yıkıcı etkisini anlama çabası içinde olduğu muhakkak. Daha önce bunu ekranda görmedik mi? Gördük aslında. iki bin altı iki bin sekiz yılları arasında e, yayınlanan Hatırla Sevgili adında bir dizi vardı. O da aile ve aşk etrafında dönemin siyasal gelişmelerinden bahsediyordu. Ama e, kulübün farkı şu: bu meselelere dijital platformda başka tür bir hikaye anlatıcılığı formülüyle e, yaklaşıyor. Bu bakımdan farklı. Bu bakımdan da kesinlikle izlemeye değer. Bu bölümdeki konumuz kulübün ikinci sezonuydu. İlerleyen bölümlerde başka dizileri de birlikte konuşuyor ve tartışıyor olacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.